Evet abi. Bugün Forts'a giriyorum. Beraber yayınlarda çok uzun süredir oynuyoruz ama ben daha önce hiç online'a girmedim. Dedim ki bir online'a gireyim de bir deneyeyim. Bakalım millet online'da nasıl oynuyor? Beni acaba nasıl patlatacaklar diye merak ettim. O yüzden şöyle bir girmek istedim, bakayım. Herkes oyunda. Şurada bir yer boş gibi ama hadi bakalım. Pingine de hiç bakmadım ama pingler de fena değilmiş. Oo tamam. Birileri geldi abi, tamam. Bazılarının derecesi falan var. Beraber oynadığımızda zevkli oluyordu. Çünkü hep beraber gire gire artık herkes böyle birazcık birbirini çözmüş gibiydi. Şimdi böyle bambaşka. Belki de bir anda patır kütür dalacaklar. Anında yok edecekler beni. Öyle bir gireyim dedim ya. Yeni bir harita mı acaba? Farklı bir harita mı seçiyorlar? Modlu mu oynuyorlar? Birisi giriyor, birisi çıkıyor. Abi oynamak isteyen adam gelsin bir dursun şurada canım. Geldi bak. Adam geliyor gidiyor abi. Adam gideceksin, niye uğradım buraya? Dur bakayım. Bunlar zaten duruyor. Bak bir v bir, iki v iki no mod demiş adam. Tertemiz yer abi. Tertemiz yer. Pingim yüz seksen dokuz ama bir şey olur mu? yüz yirmi sekiz. Olmaz olmaz. Bak daha yeni lobideki Mats da buraya geldi. Hay yazalım da pingimiz yüksek diye bizi atmasın. Oh oh güzel. Hazırım hazırım hocam. Bizim komutanımızı ben seçiyorum. Hadi bakalım. Güzel güzel. Hemen. Hemen abi teknolojiyi ver. Hatta şu ikinci olanı ver. Cihazlardan şunu bir ver. Teknolojilerden şunu ver bir gözünü seveyim. Tamam. Bizimki ne yapıyor? Bizimki de iyi. İyidir, ne yapsın? Buraya da bilmedim yani. Bilmedim yani. Şimdi bana şundan bir tane şöyle ver. Tamam mı? Şimdilik. Bazı gelişimleri sağlayana kadar ben buradan bir enerjimi alayım be. Ne diyorsun? Şu da bitiyor. O bittiğinde hemen top olan şunu geç, şuna geçmem lazım abi. Bundan top basıyorum. Ha belki videoyu ilk kez izleyenler vardır. Biz bunu yayınlarda her hafta bir gün izleyicilerle oynadığımız için abi. Bu böyle kulelerini kuruyorsun. Kendini geliştirip yeni silahlar açıyorsun. Sonra düşmanın şu ortadaki çekirdeği var ya, bunu patlatmaya çalışıyorsun. Oyunun bütün mantığı bu. Şunlar mesela demir. O yüzden bunlar mermileri daha iyi karşılıyor. Tahta olsa falan hemen parçalanır, yanar. Öyle bir mantığı var oyunun şimdi. Bu da açıldı abi. Bunu da at. Bunlar da yeni silahları açmanı sağlıyor. Mesela bunu yaptığım zaman toplar açılacak. Onlar hangileri? Şunlar. Birazcık bu tarafa gitmem lazım. Şu cihazlar var ya, şu maden. O bana metal kazandırıyor. Bu rüzgar türbünü de enerji kazandırıyor. Bak şunu vuruyor ya. Abi yaptığın ayıp ama senin, biliyor musun? Hocam onu vurmasak. Onu salsak da o çalışsa. Bak şurayı var ya, enerjiden yaptırtacağım bana, benim canımı sıkacaksın ama. O onunla uğraşa dursun abi. Canını da azaltmış var ya. Patlatacak ya. Patlatacak. Şurayı ben benim birazcık ilerletmem lazım abi. Şöyle ilerlet. Ya burası çok garip bir yer abi. Böyle ilerlemiyordu bu ya. Şimdi hatırladım bak. Şu aşağıya ben silah koyacağım. O yüzden burayı da geliştir şöyle bir. Şu yeni cihazı da ver. Abi sen ne attın? Bizimkiler bir şeyler atıyorlar. Şimdi tabi roket moket bir şeyler gelir. Belli olmaz yani. Ben şu anda fena değilim. Abi bu niye ilerlemez ama ya? Ne garip bir şey ya. Şuradan bir kez daha ilerlet beni. Buralara ben silah koyacağım. Şuralara savunma yapacağız artık. Tabi bir yandan da fizik olduğu için dengeli bir şekilde büyümen gerekiyor. Yoksa köyün kendiliğinden zaten patlıyor gidiyor. Hocam iyi misin? Sana, sana bir saldırı var gibi.
Abi inanılmaz yemin ediyorum herif. Seni sniper'ıyla aldı ya. Tövbe yarabbim tövbe. Olabilir abi, olabilir. Adam oyunu bilmiyordur belki. Roket mi atacaksın hocam? Roket geliyor. Olabilir mesela, oyunu bilmeyen adamları böyle patates ederler. Ama ne hız hocam, ne hız bu, ne hız ya yemin ediyorum. Bu ne acele ya. Burayı ben nasıl attıydım anasını satayım, tutmuyor şu anda hiçbir şey. Şuraya bir kez daha ver. Bunlar bir saldırı daha yapacak belli ki. Kaynaklar şu anda fena mı? Değil. Bak yine geliyor ondan. Yine tutarım ben, önemli değil de. Önce bir önce bir pompalıyla patlattı. Aynı anda vurdu, görüyor musun? Yani olacak iş değil ya. Olacak iş değil abi. Adam pompalıyla benim köyümü alacak, köyümü. Pompalıyla köyümü alacaklar abi. Ben daha ne diyeyim ki? Ulan şunlar tutuşmuyor lan, tutuşmuyor. Şunlar ayrıldılar anasını satayım. Tut şurayı tut. İple miple tut. Şu yukarıya falan tutun ağzına giriyor. Nasıl bir yamulduk ya? Nasıl bir patladık ya? Şuraları demir yap. Demir yap, vuracak çünkü orayı. Şuraları bir birleştir. Abi. Sen neyle oynadın be adam? Oğlum bu nasıl bir köy lan? Çık yemin ediyorum ya. Bu neymiş ya? Hadi bakayım iki iki dört dört no mod en güzel abi. Mets de buraya gelmiş. Mets benim gibi kardeşim tokadı yedi, buraya geldi. <laughs> İlk elin günahı olmaz ya. O da aynı adamın adı neydi ya? O geldiyse lobiye ben çıkayım yani. Tamam hadi başlayalım bak. Haydi. Hazır durumunu vermemiş. Pinkler de iyi. Mets kardeşimle karşı takımlar da <laughs> iyi. Ya beni buraya verme ama burası aşırı yakın bir yer hocam ya. Zaten beni patlatmak istiyorlar. Beni yok etmek istiyorlar. Zor durumdayım. Ver şunu. Pompalı mompalı yapacaksın abi. Patır kütür saldıracaksın ya. Bak herif çak diye koydu enerji, görüyor musun? Demek ki enerji koymak gerekiyormuş. Ver o zaman biz de koyalım enerjiyi. Şu tarafa doğru da biraz hani ver de köyde bir hani genişlesin yani. Yıkılmasın, bir ağırlık dengesidir mengesidir bir takım şeyler. Herkes enerjisini koymuş bak, bu kardeşim ikinciyi de koymuş. Cihazlardan da şunu bir açayım. Daha fazla bir kaynak gelsin. Önceliğimiz kaynak abi. Önceliğimiz kaynak artı savunma. Tamam mı? Ondan sonra ilerisine bakarız. Şimdi şuraya beni bir kere genişletmeni istiyorum ama sen yıkılırsın o genişletmede. Tamam mı? Silahları da artık bunun üstüne koyacağız. Şu anda iki enerji, hatta bak enerjim dolmuş bile. Hemen bunları alalım. Hemen geliştirmeyi de alayım. Hatta bana şöyle bir kat daha ver. Silahlarımı da koyayım yani buralara. Şu topu alacağım şeyi yapmadım. Ondan önce çünkü geliştirmeleri almak istiyorum bu sefer ya. Silahlardan pompalı falan koyabiliyorum yani. Pompalıyı falan şöyle atarım da şuraya. Hemen arkasında reaktörün kafası gözüküyor ya. Kafasına vurabiliyorlar mı acaba? Benim şimdi bir de bir kat daha çıkmam lazım ya. Bu benim bina dayanırsa abi bir kat daha çıkayım. Onun üstüne de çünkü rüzgar türbinlerinden atacağım. Şunları da geliştireceğim şimdi. Güzel ya, şu an fena gitmiyorum diye düşünüyorum. Karşı taraflar nasıl? Millet köyünü ne güzel atmış misler gibi. Bizim adam da köyümüze bak. Burada enteresan bir şey var. Şurayı demir yap ya. Buradan bir işkillendim ben. Millet daha saldırılara başlamadı bak. Benim buraya hemen saldırmaya çalışacaklar. Onun için abi şöyle bir şey çıkartacağım ben buradan.
Bak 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 bir şeyler geliyor. Havada engelledik ilk. Şurayı enerjiden yapacağım abi. Burayı vurmasınlar. Benim rüzgar türbinleri burada çalışıyor çünkü. Şimdi silahlarım geldim benim. Silahlarım geliyor sayılır. Topum benim bir gelsin abi. Ben topçuyum. Güzel abi bak topu buraya attım. Tamam mı? Şurayı da zırhlı kapı yapacağım şimdi, açılır kapanır. Bundan sonrasında şuralara da demir yapacağım. Sonra saldırıya hazırım. Hop bizim adam hemen saldırmaya başladı bak buraya. Helal koçuma be. Abi millet deli savunma yapıyor ama var ya. Abi vallahi paldır küldür saldırıyor kral. Topçum benim iki tane yapmış ya. Millet oynuyor abi oyunu. Oğlum herif durmuyor lan, durmuyor. Şunu, şu ikisine yapıştı kabus gibi. Oo, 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 oo. Şşt, ne oluyor ne oluyor ha? Hedef ben miyim? Sakin. Bunların haberi yok ya, bizim her yer demir. İçlerinde demir atıyorum. Şu topum benim bir gelsin, o zaman görüşeceğiz de. Şu araya keşke bir tane daha atabilsem. Ah, tam şuraya atıyorum lan. Güzel. Ya kardeşim neden beni vuruyorsunuz ama ya? Allah Allah. Benim şu enerji şeylerini vuracaklar şimdi. Kim sıktı orada bana? Sen mi sıktın lan? Bu atacağım yeri de gösteriyor ha. Ha bizim şeyin özelliği oydu. Abi adam var ya şurayı düşürüyor. Oğlum durun lan durun. Lan durun. Şunu ver şurada. Şunu ver şurada. Tutunun ya tutunun. Abi orayı. Aa, şunu yap. Hemen cihazlardan enerji getir abi. Hemen. Hemen bu enerjinin gelmesi lazım bana tekrar. Çabuk. Şu herif bana sıkıyor. Tek topla bir şey yapamam ama işte. Benim ikinci bir topa ihtiyacım var. Bizimkiler atışlarını yapıyor ellerinden geldiğince de. Şuraların demir olması lazım. Yeni top atamıyorum o yüzden ya. Aa. Abi tutun. Tutun köy. Tutun. Ya beni ne biçim vuruyorlar ama ya. Hocam az destek olun bizim takım. Destek olun ya. Şu aradan vursa aldı beni şu anda adam. Şuna baksana ne biçim yamulttular beni ya. Ulan sadece köyümü savunmaya çalışıyorum. Başka hiçbir şey yaptım yok ha. Aha dur bakayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe yarabbim tövbe. Tövbe yarabbim tövbe. Abi gitmeden bir vuraydım ben sizi. Şöyle tutun yavrum. Tut şöyle. Tamam mı? Şöyle tutun. Tutun şöyle yukarısı. <laughs> Tutun tutun, bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Demir koy buraya. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bu tertemiz. Tamamen olması gerektiği gibi her şey şu anda. Tamam mı? Tamam iyisin sen, iyisin. İyisin. Şöyle iyisin işte. Boynun bükülmesin. Tamam abilerimiz bizi kurtaracak abilerimiz.
Abi şuraları kalkındır. Şuraya demir çak. Demir çak oralara. Üzerime oynuyorlar, üzerime. Üzerime oynuyorlar ama oyunun süresini uzatacağım ben. Bizimkiler kazansın diye, işte bu. Hep bana oynadılar ama ben çok iyi savunma yaptım bu oyunda. Savunmaya devam, savunmaya devam, savunmaya devam. Topum yok. Benim şu anda silahım yok. Benim bir şeyim yok. Önemli değil ama. Önemli değil, şuraya şu. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Vur. Vur hocam şunlara ya. Vur, beni yamulttular, şu halimize bak, yemin ediyorum. Rezalet bir durumdayım şu anda ya. Aa, şu tarafı yık abi ya. Bak bir tanesini yıktım, köyün götü başı ayrı oynadı bir anda. Yık şunları. Öyle eldekiyle yetinmeyeceksin abi. Düzeltmen gerekiyorsa bir şeyi yıkacaksın, düzelteceksin. Tamam mı? Yıkılsın şunlar. Şimdi jöle kıvamına geldi köyüm. Kaynaklarım da full atıyor şu anda. Güzel abi, onlar gitsinler. Onlar gitsinler, önemli değil. Şuralar da hani baştan değişmeli. Ben oyaladım. Ben görevimi yaptım takım için. Ha bak, cihazlardan şunların atılması lazım. Çünkü fullenmişim. Bizim takım ne durumda? Bizim takım parçalıyor. Hep de bu adam ateş ediyor abi yani. Diğerleri de hiçbir şey yaptığı yok. Bir destek verin şu takıma ya. Tamam abi, şimdi şunu ver, şunu ver. Burada niye böyle bir kapak var bilmiyorum. Bak burası hala yamuk. Yani öyle derinden etkilendim ben. Normalde şöyle bir şey olması lazım buranın. Tamam. Bana vurdunuz, ben bunu affedemem. Ben bunu affedemem. İyi de savunma yapıyorsunuz. Önemli değil ama. Kızdırdınız çünkü beni. Vur abi, bu adamın böyle savunmasına bile imkan vermiyorlar ya. Havanlarla mavanlarla dalıyorlar. Şimdi şuraları yükselt. Getir buraya bir tane daha silah koyacaksın. Bir top daha. Artık af yok. Karşı taraf ne yapıyor? Dayanmaya çalışıyor. Oy, bu ne hocam? Bana <laughs> benim bir tane enerji kaynağım kalmamış. Milletin yaptıklarına bak ya. Abi vallahi cayır cayır yakıyorlar milletin köyünü. Ya benim toplar gelmeden lütfen yok etmeyin düşmanı ya. Ben de o vuruşu yapmak istiyorum. Aa ben yanıyorum lan, dur. Ne oluyor abi? Dur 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 dur. Hmm. İnanmıyorum, yandım. Ulan gözümden kaçmış ya. Üç tane topla aynı anda sıkacaktım durmadan buraya. Yamultacaktım bunları. Enteresan gittik ya. Şu adam bir düşse. Ama izlemek istiyorum bunlar nasıl yok olacak diye. Hepsi aynı anda sıksa aslında şuna. Bak şurada bir yerde lazer var. Bu lazerden bu herife sekiyor diye burayı bu da lazer şey yapmış herhalde. Kalkanı yapmış. Vallahi bir vurmaya başlamıştı bizimkiler. Bu herif yanmış. Ne oluyor lan burada? Herif şuraya lazer koymuş. Oo, bak bunlar tehlikeli olur işte. Bak bunlar oyunu bitirebilir. Heriflerden biri gitti. Diğeri şimdi oy. Şimdi top zamanı abi. Lan bizimkinin havanını parçaladı ha lazerle.
Oğlum senin çekirdeğin nerede kardeşim? Ben bu maçı kendime yazarım abi. Ben bu maçı kendime yazarım. O göğüslediğim kurşunlar sayesinde bu maçı aldık diyebiliriz. Durun abi, lobide devam. Bizim takım iyiydi. Hadi bakalım. Yani güvendiğim takımımla artık buradayım. Bu haritayı daha çok severim ben. Güzel, şu inşa edilsin, hemen araştırmamızı şöyle koyalım şuraya. Şu yukarıyı da almam lazım benim. Şimdi şu arkadaş bir anda lak lak aşağı iner, benden önce alır falan, öyle bir hainlik yapabilir diyerekten burayı kendim alayım abi ben. Ne olur ne olmaz şimdi. Güven olmaz yani. Sonra şöyle aşağıya doğru inelim. Ben buraya iki topumu koyacağım. Tamam mı? Bunun altına da enerji için gereken şeylerden koyacağım. Şöyle bunları da atayım hemen. Bu oyunu ilk saldırıyı yemezsem aktif bir saldırganlık politikası gütmek istiyorum. Bak full kaynaktan kasacağım. O yüzden hemen şuna gitmem lazım benim. altı yüz olsun, şunu açayım hemen. Bu geliştirme yapmamı sağlıyor. Şunların hepsini geliştireceğim. Bak mesela burada enteresan bir yapı var. <laughs> Şuraya bir tane daha bundan ver. Full abi. Full kaynak kasıyoruz. Tamam mı? Şimdi savunmayı atacağız. Onu nasıl atıyoruz? Şöyle bir sıra daha gitmek istiyorum abi. Şöyle. Bunların geliştirmesini yap. Bunların geliştirmesini yap. Şu anda deli bir kaynak kasıyorum ya. Topları aç sonra şuradan. Savunmayı şimdi atacağız. Savunmayı şöyle ver abi. Bunların hepsini demire çevireceğim ben. Şurayı zırhlı kapı yap. Burayı zırhlı kapı yap. İçlerini demir yap. Önce halkımızın güvenliği. Bak buraya sniper koymuş, oradan sıkıyor. Full savunmayı da verdim. Of. Allah'tan veriyoruz var ya, şu savunmayı vermesek ne olacak kim bilir. Topun bir açılsa ben göstereceğim bunlara da. Toptan önce şuraların güvenliğini de sağlamak lazım şimdi. Buraları da vurabilirler ya. Oo, biri patladı. Ben silahlanmada bir tık geç kalmış olabilirim. Önemli değil ama. Karşıdaki adamı yakıyorlar. Abi biri daha gitti ama böyle oynanmaz. Biz çok yıkıcı bir ekip olduk yani. Geliyor benim silahlar. Az sabır abi. Benim toplar geliyor. Şunları da bir geliştir bakayım. Pompalıları. Hadi abi enerji bak. Enerji çok doldu bak. Bu enerji benim bir atmam lazım. İçimde kalmasın diye sıkacaktım da şu alttakini bekliyorum ya. Şu pompalılarla sıkayım dur. Aç abi şunu. <laughs> Pompalılar çok enteresan sıkıyor abi. Geliyor geliyor geliyor. Hadi bakayım abi benim toplarla şöyle bir. Oy. Fena fena bak. Kendine onarmasına izin verme pompalı, sık. Orada bir şeyleri patlattım pompalıyla. Pompalı dolsun hemen bir daha. Hiç yaşama fırsatı vermiyoruz. Bir daha sık. Azıcık altına. Benim toplar gelene kadar bak. Toplar gelene kadar abi sık. Benim toplar geldi mi abi? Biraz üstte. Yapıştır abi topları. Pompalılar devam. Pompalılar. Adam gitti abi. Adam gitti. O zaman aşağıya geçiyoruz. Çok güzel. Yaşamasın, yaşamasın. Sık pompalılar. Toplar gelene kadar sık abi. Benim toplar geldi. Dur bakayım. Şu açıyla sıksam vururum herhalde. Aa, bir tane sıkabildim lan. Niye? Enerjim mi yokmuş? Herif utanmadan beni yakıyor ha. Aa, adama bak. Yürek geldi buna abi. Çok sıkıp kaynağımı azalttım abi. Şimdi iki topla. Abi ölüyor adam, ölüyor. Ölmesin, ben vurayım adamı.
Patladı ya. İyiydi ama iyiydi. İyi zaferdi. Neyse abi, tertemiz oyunlardı. Bu arada bu oyuna girilir biliyor musun? Çok oyunculuya. Kafa dağıtmaya falan girersin yani. Ama millet o şeyi nereden alıyor acaba ya? Sıralama mıralama alıyorlar ya. Onu falan nereden alıyorlar acaba? Rank sistemi nasıl oluyor acaba? Neyse, güzel oyundu. Arada girilir. Her hafta salı günü büyük ihtimalle canlı yayında beraber oynuyoruz. Eğer oyun hoşunuza giderse indirip şöyle bir göz atın. Salı günleri beraber oynayabiliriz. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümlerde görüşürüz.